Uzak, şirin bir köyde, Ayaz adında sevimli bir çocuk yaşardı. Ayaz, cesur, sıcakkanlı ve yardım etmeyi çok seven bir çocuktu. Bir gün köyün meydanında arkadaşı Ela ile birlikte oyun oynarken, eski bir harita buldular. Haritanın üzerinde kaybolmuş bir hazine olduğu yazıyordu. Ela, siyah uzun saçlı sevimli yüz hatları olan cesur bir kızdı. Hemen hazırlıklarını yapıp, birlikte bu hazineyi bulmaya karar verdiler. Heyecanla yola koyuldular ve haritanın işaret ettiği yere gittiler. Ancak ormanda kayboldular. Yolları kaybolduğunda Ayaz ve Ela cesurca ilerledi ve onlara yardım etmek isteyen bir baykuşla karşılaştılar. Baykuş, haritada gösterilen yeri bildiğini söyledi ve onlara rehberlik etmeye karar verdi. Baykuşun yardımıyla hazineyi bulmak için heyecanla yola koyuldular. Zorlu bir yolculuktan sonra, haritanın gösterdiği yerde devasa bir ağacın altında, eski sandıklarla dolu bir hazine buldular. Ancak, hazineyi bulmak onların gerçek hazinesi değildi. Gerçek hazineleri, birlikte yaşadıkları macera ve dostluktu. Ayaz ve Ela, hazineyi bulduklarında sevinçle bağırıştılar ama asıl önemli olanın birlikte geçirdikleri macera ve birbirlerine olan destekleri olduğunu anladılar. Birlikte yaşadıkları bu serüven, onların kalplerindeki en büyük hazinelerdi.